Merhaba arkadaşlar. Haftalık BİM indirimleri yayınlandı. Hep birlikte bu ürünleri inceleyeceğiz. 400 gram, Emin dana kıyma, %15 indirimle, 235 lira yerine 199 liraya. 400 gram, dana kuşbaşı, %14 indirimle, 245 lira yerine 209 liraya. 30'lu yumurta, %14 indirimle, 139 lira yerine 119 liraya. Piliç bütün poşet, %25 indirimle, 92,50 yerine 69 liraya. Piliç but incik, %14 indirimle, 175 lira yerine 149 liraya. 400 gram, dilimli piliç sucuk, %21 indirimle, 75 lira yerine 59 liraya. Tombik, 250 gram, piliç kangal sucuk, %17 indirimle, 47,50 yerine 39 liraya. 15'li yumurta, %15 indirimle, 82,50 yerine 69,5 liraya. Tazem, piliç baget, %18 indirimle, 109,50 yerine 89 liraya. Tazem, piliç, kalçalı but, %15 indirimle, 89 lira yerine 75 liraya. Tombik, 300 gram, piliç batın sucuk, %22 indirimle, 55 lira yerine 42,5 liraya. 50 gramlık, dana jambonlar, %17 indirimle, 33,50 yerine 27 lira 50 kuruşa. 300 gram, piliç nuggetlar, %21 indirimle, 50 lira yerine 39 lira 50 kuruşa. Fırınlık piliçler, %19 indirimle, 99,50 yerine 79 lira 90 kuruşa. Tazem, piliç bonfile, %16 indirimle, 225 lira yerine 189 liraya. Tazem, piliç, parmak bonfile, %19 indirimle, 209 lira yerine 169 liraya. Dost, 1 litre süt, %8 indirimle, 23,50 yerine 21,5 liraya. Lavaş kirit, 270 gram, krem peynir, %23 indirimle, 69 lira yerine 52,5 liraya. Tek süt, 200 gram, yöresel peynir, %23 indirimle, 69 lira yerine 52,5 liraya. 300 gram, dondurulmuş, peynirli, çıtır halkalar, %30 indirimle, 99,50 yerine 69 liraya. Süper Fresh, 180 gram, tavuk dönerli dürüm tost, %33 indirimle, 45 lira yerine 30 liraya. 450 gram, oklava, ev baklavası, %33 indirimle, 119,50 yerine 80 liraya. Adora, altılı, bademli dondurma, %18 indirimle, 159 lira yerine 129 liraya. Adora, altılı, Tiria, klasik ve Antep fıstıklı dondurmalar, %18 indirimle, 159 lira yerine 129 liraya. Adora, altılı, ahududu limonlu dondurma da %18 indirimle, 159 lira değil 129 liraya. Simbat, 300 gram, Antep fıstığı, %15 indirimle, 290 lira yerine 245 liraya. Simbat, 150 gram, kavrulmuş ve çiğ, badem içi, %15 indirimle, 84,50 yerine 71,5 liraya. Simbat, 150 gram, Antep fıstığı da %15 indirimle, 140 lira yerine 118 liraya.
Simbat, 150 gram, ceviz içi, %16 indirimle, 98,50 yerine 82 lira 50 kuruşa. Simbat, 200 gram, tuzlu yer fıstığı, %16 indirimle, 37,50 yerine 31 lira 50 kuruşa. Simbat, 150 gram, kızartılmış yer fıstığı, %18 indirimle, 26,5 lira yerine 21,5 liraya. Simbat, 200 gram, beyaz leblebi, %16 indirimle, 29,50 yerine 24 lira 50 kuruşa. Simbat, 200 gram, kabak çekirdeği de yine %16 indirimle, 59,50 yerine 49 lira 50 kuruşa. Simbat, 250 gram, tuzlu ve tuzsuz Dakota çekirdek çeşitleri, %16 indirimle, 46,50 yerine 39 liraya. Simbat, 200 gram, soslu cips fıstıklar, %18 indirimle, 27,5 lira yerine 22 lira 50 kuruşa. Simbat, 200 gram, sarı leblebi, %16 indirimle, 29,50 yerine 24 lira 50 kuruşa. Patito, sade ve acılı, tırtıklı, patates cipsi, %16 indirimle, 34 lira yerine 28 lira 50 kuruşa. Patito, sade ve ketçaplı, patates cipsi, %16 indirimle, 34 lira yerine 28,5 liraya. Doritos, Taco ve Naco, mısır cipsi, %17 indirimle, 44 lira yerine 36,5 liraya. Doritos, acılı 130 gram, mısır cipsi çeşitleri, %17 indirimle, 44 lira yerine 36 lira 50 kuruşa. Nutella, 630 gram, kakaolu fındık kreması, %26 indirimle, 229 lira yerine 169 liraya. Masterpiece, 5'li, yer fıstıklı krokan, %32 indirimle, 47,50 yerine 32 liraya. Ülker Albeni, %50 indirimle, 14,50 yerine 7 lira 25 kuruşa. Ülker, Napoliten, %43 indirimle, 33 lira yerine 18 lira 75 kuruşa. High Life, dörtlü bisküvi, %29 indirimle, 37 lira yerine 26 lira. Gof Gof, fındıklı gofret, %24 indirimle, 12,50 yerine 9 lira 50 kuruşa. Torku Miniki, çikolata kaplamalı Nuga Bar, %30 indirimle, 79 lira yerine 55 liraya. Laviva, sütlü ve bitter dolgulu çeşitleri, %34 indirimle, 19,75 yerine 13 liraya. Ülker, Antep fıstıklı çikolata, %50 indirimle, 84 lira yerine 42 liraya. Ülker, bol sütlü çikolata, %50 indirimle, 49 lira yerine 24,5 liraya. Ülker, Karamio, %55 indirimle, 19,50 yerine 8 lira 75 kuruşa. Ülker, 280 gram, Probis, %34 indirimle, 64 lira yerine 42 liraya. Osmanoğlu, meyve aromalı kuş lokumu, 180 gram, %10 indirimle, 27,50 yerine 24,5 liraya. Avşar, altılı, tuzlu kremalı ve şekerleme aromalı maden suyu, %14 indirimle, 52,5 lira yerine 45 liraya. Bu haftaki indirimler bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Yeni bir BİM indirim videosunda görüşmek üzere. İskonto 360.